Panda yemyeşil ormanın derinliklerinde sakince bambu yerken merakla etrafını izler. Ormanın içindeki gölette penguen buzdan kayarak eğlenir. Panda penguenin hareketlerini izlerken çok etkilenir ve yanına gitmeye karar verir. Merhaba penguen, ben Panda. Bu ormanda seni görmek çok hoş, der.
Penguen, "Merhaba Panda, seni ve ormanını keşfetmek için buradayım" diye cevap verir.
Panda, penguene ormanın sırlarını göstermek için rehberlik etmeyi teklif eder.
İkili ormanın derinliklerine doğru yol alırken penguen bambu ağaçlarına hayran kalır. Penguen, "Bu ağaçlar ne kadar yüksek ve yeşil" diye haykırır.
Panda, penguene en sevdiği meyveleri tanıtır.
Penguen meyvelerin tadına bakarken gülümser. Ormanın bir köşesinde Panda ve Penguen yeni bir oyun keşfederler. Bambular arasında saklambaç. Penguen ormanın gizli köşelerini keşfederken heyecanlanır.
Panda, penguenin neşesine katılır ve kahkahalar ormanın dört bir yanında yankılanır. Akşam olduğunda Panda ve Penguen ateşin etrafında oturur ve hikayeler anlatır. Penguen, buzul diyarındaki kamp maceralarını paylaşır. Panda, "Buzda kamp yapmak nasıl bir his?" diye merakla sorar.
Penguen, "Sana kendi dünyamı göstermek isterim" der ve heyecanla göz kırpar. Ertesi gün Panda ve Penguen birlikte buzullara doğru yola çıkarlar.
Yolculuk boyunca farklı hayvanlarla tanışır ve dostlar edinirler.
Buzullara ulaştıklarında panda ilk defa karın soğukluğunu hisseder. Penguen pandaya buzda kaymayı öğretmek için sabırsızlanır. İkili buz üzerinde birlikte kayarak eğlenceli zaman geçirir. Panda buzdan yapılmış bir heykel görür ve büyülenir.
Penguen pandaya buzdan heykel yapmayı öğretmeye başlar. Panda ilk buz heykelini yaparken biraz zorlanır ama pes etmez. Penguen pandanın çabasını över ve ona yardımcı olur. İkili birlikte harika bir buz heykeli yapmayı başarır.
Bu sırada buzullarda yaşayan diğer hayvanlar da merakla etraflarında toplanır. Yeni arkadaşlar Panda ve Penguen'e katılarak kendi hikayelerini paylaşırlar. Panda farklı kültürleri ve yaşamları tanımanın ne kadar değerli olduğunu fark eder.
Penguen pandanın hikayelerinden ilham alır ve pandanın dünyasını keşfetmek ister. Akşamüstü panda ve penguen bir tepenin üzerinde oturarak güneşin batışını izler. Penguen, bu macera çok özel ve unutulmaz oldu der.
Panda, birlikte daha nice maceralar yaşayabiliriz diye cevap verir. İkili geceyi buzulların yıldızları altında kamp yaparak geçirir. Panda kar üzerinde bir iglo inşa etmeye çalışır.
Penguen pandaya iglo yapmanın püf noktalarını gösterir. İkili birlikte harika bir iglo inşa eder ve içeriye yerleşirler. İglo içinde sıcak içeceklerini yudumlayarak gökyüzündeki yıldızları seyrederler.
Sabah olduğunda Panda ve Penguen ormana dönmek için hazırlanırlar. Yeni dostları onları uğurlarken ikili sıcak bir şekilde vedalaşır. Yolculuk boyunca Panda ve Penguen farklı maceralarını hatırlayarak gülümserler. Ormana döndüklerinde Panda ve Penguen arkadaşlarıyla hikayelerini paylaşırlar.
Ormandaki dostları Panda ve Penguen'in maceralarından ilham alır. İkili yeni bir kamp macerası için planlar yapmaya başlarlar.
Panda, Penguen'e bir bambu hediyesi verir.
Penguen pandaya bir buz kristali hediye eder. Panda ve penguen dostluğun ve farklılıkların güzelliğini kutlarlar. Ormandaki dostları Panda ve Penguen için bir kutlama düzenlerler.
İkili tüm dostlarıyla birlikte dans eder ve şarkılar söylerler. Kanalımıza abone olup bildirimleri açın ve yeni masalları bekleyin. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.